Herkese merhabalar. Girişimciye Dönüş Podcast number three.
Evet, üçüncü bölümdeyiz ama girişimciye dönüşün ikinci adımını konuşuyoruz.
İkinci adımı. Evet. İlk bölümde genel hatlarıyla girişimciye dönüş niye yapıldı ve neyi amaçlıyor konuşmuştuk. Şimdi tek tek adımların üzerinden geçiyoruz. Bu bölümdeki ana konumuz ihtiyaç ve problemler kısmı.
Evet.
Ben biraz kendi tarafımdan giriş yapmam gerekirse günde dokuz yüz elli sekiz tane falan şey diye mesaj geliyor. Dünyayı değiştirecek fikrim var. Nasıl ilerlemem lazım? Para lazım falan gibisinden. Ben de diyorum ki ne, hangi problemi çözüyorsun? dokuz yüz elli sekizin dokuz yüz elli yedi tanesi falan cevap veremiyor buna.
Evet.
Ama fikri var.
Evet.
Ama hangi problemi çözdüğü yok. O yüzden de ilk bakmamız gereken kısım ihtiyaç ve problem tarafı. Ha, neyi çözüyorsun ve ihtiyaç ne? Ve bu ihtiyaç ne kadar büyük?
Evet.
Aslında bu ikinci bölümde de, ikinci adımda da buraya yoğunlaşacağız.
Evet.
Hocam söz sende. İhtiyaç ve problemlerden niye başlamalı girişimci?
Şimdi girişimlerin başarısız olma nedenlerine baktığımızda e, C B Insight'ın da bu noktada çokça güzel verileri var. Herkes görmüştür. Girişimlerin yüzde doksanının batmasının nedeni aslında ihtiyacın, sahanın, işte müşterinin, kullanıcının ihtiyacı olmayan ve herhangi bir problemini çözmeyen ürünlerin pazara sürülmesi. O yüzden de başladığınız a-, işin, girişimin, aklınızda bir fikir olsun olmasın bir ihtiyacı veya bir problemi çözmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu problemin içindeki farklı farklı acı noktalarını farklı özellik setleriyle karşılaması gerekiyor. Bu noktada da biz ihtiyaç ve problemi zaten Design Thinking'in de birinci aşaması olan empati aşamasında, yani o ihtiyaç ve problemi tespit aşamasında, e, en başa konumladık.
Hı hı.
Bir ihtiyacı ve problemi keşfetmenizi istiyoruz.
Şimdi aslında böyle söyleyince kulağa kolay gibi geliyor ama şimdi bu ihtiyaç problem keşfetmek de aslında çok kolay bir şey değil.
Evet. Evet.
Hani böyle sokakta dolaşırken mi keşfedeceğiz? Daha böyle derinlemesine araştırmak mı lazım? Biraz buralara da değinelim bence.
Hı hı. Ya şöyle, problem keşfinin tabii ki de bir farklı farklı aşamaları var. Bir kere sizin aklınıza gelen fikirler sizin yaşadığınız bir deneyimin sonucunda veya gözlemlediğiniz bir şeyin sonucunda çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden ihtiyaç ve problemler de genelde sizin o deneyimlediğiniz yerlerden besleniyor. Ama o keşfi yaptıktan sonra biraz daha derinleşmek gerekiyor. Yani bu problemi ben yaşıyorum, herkes yaşıyordur gibi bir yanılsamaya düşmemek gerekiyor.
Hı hı.
Veya bir masa başında ya gerçekten de böyle bir problem vardır diye bir ön yargı, bir varsayımla hareket etmemek gerekiyor. Eğer sizin gözlemlediğiniz ve varsaydığınız problemler olsa da bunları birer hipotez gibi düşünmeniz lazım.
Hı hı.
Yani işte toplu taşımaya binen insanlar hijyen problemi veya hijyenden endişe duyuyordur diye bu varsayımda bulunabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bunun gerçekten doğru olduğunu bilemeyiz.
Hı hı.
Bunu bilemediğimiz için de bu hipotezi yazdıktan sonra sahaya çıkıp gerçekten bu varsaydığımız hipotez doğru mu diye test etmemiz lazım.
Ya o zaten bu, e, iki üç aşama sonrasının şeyi aslında, değil mi?
Evet.
Ya şimdi problem diyelim ki daha önceden de fark etti, yeni de keşfetti. Bunu nasıl tanımlayabilir?
Şimdi şö- şimdi şöyle, e, ihtiyaç ve problem aşamasında da aslında ileride bir ürünü test etme aşaması var ama siz problem ve ihtiyacınızı da çıkıp sahada doğrulamanız gerekiyor.
Neler yapacak yani? Aha.
İşte bu Customer Validation'da aslında ortaya koyduğunuz ürünü test etseniz de başta siz ihtiyaç ve probleminizi de doğrulayabilirsiniz.
Hı hı.
Hatırlarsın, bununla ilgili seninle daha önce de çalışmalar yapmıştık. Siz bir varsayımda buldunuz ve problem şudur dediniz. İşte toplu taşıma örneğini verdik.
Aha.
Çıkıp toplu taşımaya binip insanlarla o deneyimi yaşayıp gerçekten de böyle problemleri var mı? Yüz yüze sohbetler, içgörü görüşmeleri yapıp bunları yapabilirsiniz. Zaten o müşteri görüşme aşamalarında da bu, burada keşfettiğiniz problemleri doğruluyorsunuz. O yüzden bu keşif aşamasında siz cümlelerinizi bir hipotez cümlesi gibi, işte biraz önce toplu taşıma örneğinde verdiğimiz hipotez cümlesi gibi yazmanız gerekiyor.
Aha.
Sonra açıp işte trend analizlerinde, işte dünyadaki yaşanan problemlerde, işte dünya risk haritası ve sıralaması yapılıyor her yıl. Bu risk haritasına göre acaba sizin probleminiz bunun içeren bir yerde mi? İşte şirketlerin yayınladığı raporlar var, biz bunlara ihtiyaç duyuyoruz gibi raporlar yayınlanıyor. Girişimler çıkıyor. Buradaki o ihtiyaç ve problemleri biraz daha masa başı çalışmalarla da derinleştirmenizde fayda var.
Hı hı. Ya şeye geçmeden aslında, daha müşteri ve tarafına geçmeden biraz kendi ilk iç dünyasında bu problemi daha içselleştirmesi, derinleştirmesi gerekiyor.
Evet. Derinleştirmek ve bunu hipotez cümlelerine dönüştürmek lazım.
Aha. Peki görsel yükleme kısmı var mesela yine sistemde.
Evet.
O hatırlatması için mi yoksa böyle daha farklı bir met- şey var mı orada?
Şimdi orada aslında oradaki bir mantığımız şu: kişilerin bir görsel yüklemesi hem onun üzerine bir görselle düşünme, sadece yazarak değil görselle düşünme, konuşarak düşünme, farklı farklı aslında sizdeki refleksleri ve kasları çalıştırmanıza yardımcı oluyor.
Metodoloji. Aha.
O yüzden de bir görsel yükletiyoruz ki siz o ihtiyacı nasıl tanımlıyorsunuz?
Aha.
O ihtiyaç nasıl bir ortamda yaşanıyor? Nasıl göstermek istiyorsunuz? Onu test ediyoruz aslında. O yüzden de fikir giriş aşamasında işte videoların altında yer alan araçta hem problemin tanımlamanızı hem de o problemi tanımlayacak bir görsel eklemenizi istiyoruz.
Hı hı.
Ve o noktada da tanımladığınız bütün problemleri ve hipotezleri yaza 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 ekleyerek bütün problem gruplarını oluşturmanızı istiyoruz.
Ya aslında bir sonraki aşamalarda gördüğünde kafasında daha net bir şey çağrıştırmak için.
Aynen. Evet.
Burada mesela şeyi yine platformu tekrardan incelerken şey hoşuma gitti. Mesela park fikir ekleme diye bir sağda bir şey beliriyor.
Evet. Evet.
Orada herhalde şeyi göz önünde bulunduruyorsun. Hani her an aklına bir şey gelebilir.
Aynen öyle.
Ama direkt mesela biz de hani eğitimlerde şey yapıyoruz. Bir bakıyorum ben çözüm kısmına geçmişler.
Evet.
Diyorum hani kenara yazın onu, sonrasında dönüp bakarsınız gibisinden.
Aynen.
Ee, bu herhalde öyle bir amaca hizmet ediyor.
Ya insan beyni hemen çözüm üretmeye odaklı. Yani hemen şöyle olsun, ya böyle olur, ya böyle olmuştu. Ama işte beynimiz hep aynı taraflardan, aynı problemlerle, aynı çözümlerle, aynı trendlerle beslendiği için kimi zaman çok sınırlı ve zaten fark yaratmayacak çözümler öneriyor oluyoruz.
Hı hı.
Ama fikirlerin hepsi çok değerli.
Hı hı.
O yüzden de orada fikri buldum acaba diye kafanızı yoracağını onu park fikre yazın. Sonra fikir değerlendirme ve fikri işte seçme aşamasına geldiğinizde bunları da önünüze getirerek değerlendirebilirsiniz istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir yandan da insan problemle uğraşırken gerçekten de çok ileriye dönük güzel fikirler önden üretebiliyor.
Ya şey tarafı da var şimdi, burası çok değerli. Sizin şeyde Einstein'ın sözü de vardı o. İşte bir problem önüme geldiğinde yüzde doksan beşini onu tanımlamaya, işte geri kalan yüzde beşini zamanımın onu çözmeye ayırırım diye.
Tabii. Aynen.
Aslında biraz o gözle bakmak lazım. Adam tam hatırlamıyorum şimdi kaç yıllarında yaşadığını da bayağı bir yıl önce bunu çözmüş aslında bu konuyu.
<laughs> Ya gerçekten de öyle yani. Siz zaten ihtiyacı ve problemi ne kadar temelini sağlam tanımlarsanız ileride çözeceğiniz, yapacağınız her türlü işte o kadar karşılık bulur ve kullanıcı tarafından kabul görür oluyor.
Hı hı. Aynen öyle. Aslında bir sonraki bölümde de yani üçüncü adımda da şey var. Hani etki ve olma olasılığına göre hangi problemlere daha öncelik vereceğimizi konuşacağız.
Evet.
Bu bölümde mesela bu adımda bence mümkün olduğunca fazla problemle ilerlemek lazım, değil mi?
Evet. Aynen. Ya aklınıza gelebilecek gözlemlediğiniz, gördüğünüz, deneyimlediğiniz, deneyimlerin size aktarıldığı her türlü problemi buraya girmek önemli ki sonra nerelere odaklanacağınızı daha rahat seçin.
Yani şey aslında çok da bakmamak lazım. İşte bu problem saçma mı?
Evet.
Olmaz mı? Yani bir sonrakinde zaten o süzgeçten geçecek. Ya burada elinizden geldiği kadar rahat olup, e, ön yargısız aklına gelen problemleri işte sağdan soldan belki insanların duyduklarını da ekleyebilirsiniz.
Aynen. Ön yargılarınızdan aynen. Evet.
Mümkün olunca çok problem sonrasında azaltarak çözüme giden yolda ilk adımımızı atacağız. Güzel hocam, var mı problemlerle ilgili böyle eklemek istediğin ufuk açıcı?
Yok şöyle unutmamak gerek. İhtiyaç ve problem her şeyin temelinde yatıyor.
Hı hı.
Her şey değişebilir, çözüm değişebilir. Yani örneğin işte akşam yemek yeme problemine odaklandığınızda bunun çözümü yemek sepetine de gidebilir, Banabi'ye de gidebilir.
Hı hı. Aynen öyle.
İşte yemek siparişi veren başka platforma da gidebilir. İşte komşu teyzeden aldığınız yemeğe de gidebilir veya etraftaki ev yemekleri yapan yerlerle önden anlaşıp daha ucuza toptan satın almanıza göre de değişir veya kendi yemek yapmanız bir tarif app'ine de gidebilir.
Hı hı. Ama çözülen problem aynı.
Ama ama çözülen problem ayrı.
Açlık giderme.
Akşam yemek yeme ihtiyacınız, açlığınızı gidermek. Ama beş altı tane böyle kafadan saydık bile çözüm. Ortaya çıkmış, çoktan çıkmış çözüm.
Evet.
O yüzden çözüme odaklanmak yerine probleme odaklanmak ve algılarımızı her zaman açık tutmamız gerekiyor.
Ya şu atıştırın falan deyince Adamlar ne güzel reklam yapmış. Bak direkt aklıma şey geldi. Atıştırın açlığınızı yatıştırın geldi. <laughs> Ya ne güzel kafamıza işte. <laughs> Orada şey diyecektim. Çi-, çizi de olur falan diyecektim. <laughs> Hayır, tartışma.
O zaman bu, bu bölümü kapattıktan sonra bir şeyler atıştırmaya geçebiliriz.
<laughs> Aynen. Teşekkür ediyoruz. İkinci adım da bitti. Geri kaldı on bir adım. Bomba gibi yeni bölümlerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Girişimciye dönüşmeye devam edin diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.